Ertuğrul Koçak, Beyza Halı Yıkama Ankara. Başkentten selamlar.
Antalya Gazipaşa Ahmet Alp, Otelli Halı Yıkama Papatya.
Batman Çiçek Halı Yıkama Cafer Eripek.
Ercan Menteşoğlu, Bolu Halı Yıkama, Bolu Merkez.
Ben Süleyman Özçalış, Bursa Özçalış Kardeşler Halı Yıkama.
Nurpak Halı Yıkama Denizli.
İlyas Gençtürk, Buhara Samet Halı Yıkama, Isparta.
Hacı Aydın Korkmaz, Ekspres Halı Yıkama, Şişli İstanbul.
İzmir İpek Halı Yıkama Recep Kına.
Şov Halı Yıkama Hamdullah Aydın, İzmir.
Hikmet Baloğlu, Baloğlu Halı Yıkama Karaman.
Ahmet Bahattin Şekerci, Şekerci Halı Yıkama Kastamonu.
Leyla Ayhan, Lavanta Halı Yıkama Kuru Temizleme Kocaeli.
Boyalı Halı Yıkama Ramazan Erdoğan Konya.
Zafer Aksoy, Lokma Halı Yıkama'nın sahibi Kütahya Tavşan.
Modern Halı Yıkama Malatya, 81 vilayette yüzlerce aile.
Malatya Rüya Halı Yıkama Gökhan Sevim.
Narin Halı Yıkama Fabrikası Adnan Karali.
Siirt Uzman Halı Yıkama Servet Azgan.
Şeref Kılıç Sivas Saray Halı Yıkama.
Yakup Osman Şahin, Büşra Halı Yıkama Fabrikası Trabzon.